Bir gün kendini unutacak.
Alo? Kimsiniz?
Anne.
Gamze! Gamze! Yavrum! Sen misin? Gamze? Gamze ne olur cevap ver! Sensin değil mi?
Benim anne.
Gamzeciğim neredesin yavrum? Babanla burada delirdik. Başına bir şey geldi diye o kadar çok korktum ki.
Anneciğim ben gayet iyiyim. Beni merak etmeyin.
Neredesin? Neredesin çabuk söyle, hemen gelip alıyorum seni. Çabuk!
Anneciğim söyleyemem. İyi olduğumu bil yeter.
Yavrucuğum mahvettin kendini. Hiç mi düşünmedin hayatını? Ne yaptın?
Anne, ben Sedat'ı seçtim. Artık benim değil bizim hayatımız var. Onu çok seviyorum.
Gamzeciğim çok gençsin. Pişman olacaksın. O çocuk seni mutsuz eder. Kim bilir şimdi ne haldesindir?
Anneciğim halimde bir şey yok. Gayet iyiyiz. Güzel bir evimiz var. Rahat bir hayatımız var. Sedat beni mutlu etmek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Yavrucuğum vazgeç bu sevdadan. Sen çok daha iyi bir hayata layıksın. Ne olur geri dön. O çocuk seni nasıl geçindirir ki? Bakamaz bile sana.
Anneciğim Sedat bana gayet güzel bakıyor. Gözün hiç arkada kalmasın. Hem sana güzel bir haber vermek için aradım. Üniversite sınavını kazandım ben. Hem de Marmara Üniversitesi Halkla İlişkiler bölümünü.
Hem de bak üniversiteyi kazanmışsın. Eğitimini yarım bırakma ne olur, geri dön. Yanlış yapıyorsun.
Çok yanlışlar yaptım anne. Yanlış sözler söyledim. Yanlış insana inandım. Dahası yanlış bir evlilik yaptım. Ama şimdi doğru yerdeyim.
Ne olur iyi düşün. Hiç geç değil. Bak Berk her yerde seni arıyor.
Şeytan görsün yüzünü.
Yavrucuğum Berk çok kararlı, çok kızgın. Ne yapıp yapıp bunu bulacağım diyor. Ne olur sen kendiliğinden dön güzel yavrum.
Anne son defa söylüyorum. Ben burada çok mutluyum ve geri dönmeyeceğim. Anneciğim şimdi kapatmalıyım. Tamam mı? Çok seviyorum seni.
Telefonumu evde unutmuşum. Anneni mi aradın?
Dayanamadım. Çok özlemiştim. Bir sesini duymak istedim.
Bravo Gamze. Ne söyledin annene? Burasının berbat bir yer olduğunu, Sedat'ın seni iğrenç yaşattığını mı söyledin? Kurtarın beni anne mi dedin?
Sedat lütfen. Öyle bir şey yapmayacağımı çok iyi biliyorsun.
Ne yaptın peki? Bizi riske attın Gamze, şimdi bizi bulacaklar.
Hayır, bulmayacaklar. Bulunduğumuz yeri söylemedim. Sadece sınav sonucumu söylemek istemiştim.
Yoksa para mı istedin annenden?
Hayır Sedat, öyle bir şey yapmadım.
Anlamıyorum seni Gamze. Her şey yolunda giderken neden bozmaya çalışıyorsun? Sıkıldın mı buralardan? Biri gelsin seni kurtarsın mı istiyorsun?
Öyle bir niyetim yok Sedat. Hem sıkılırsam yolu biliyorum, kendim de gidebilirim. Kurtarıcıya ihtiyacım yok benim. Annemi özledim, aradım, hepsi bu. Neyim ben burada? Gönüllü kölen mi?
Bunu da söyledim. Helal olsun.
Sedat, öyle bir şey söylemek istemedim.
Ama dedin.
Sedat! Sedat!